Cik. Cik cik. Cik cik.
Keko ne yapıyorsun? Babanız namaz kılıyor, önüne geçme.
Namaz mı?
Evet, namaz.
Namaz nedir anne?
Namaz Allah'a ibadettir. Biz Müslümanız. Bizler kulluk vazifemizi namazla yerine getiririz.
Ben neden namaz kılmıyorum? Ben Müslüman değil miyim?
Her çocuk doğarken Müslüman olarak doğar Keko, sen de Müslümansın.
O zaman ben de namaz kılacağım.
<laughs> Keko, namaz öyle kılınmaz, kuralları var.
Nasıl kılınır?
Ben sana öğretirim.
Yaşasın, ben namaz kılacağım. <laughs>
Abdest nasıl alınır? Hanefi mezhebinde olanlar için. Ellerimizi yıkamaya başladığımız an Euzu billahi mineşşeytanirracim der ve Allah için farz olan abdesti almaya niyet ettim denilir. Ellerin yıkanmasından sonra üç kez ağza ve üç kez de burna su verilir. Yüzü yıkarken alnımızın son noktası kulaklarımıza ve çenemizin alt tarafına kadar ıslak yer kalmayacak şekilde yıkamalıyız. Yüze bir kez su vermek farz iken bunu üç kez yapmak sünnettir. Sonra ellerimizin parmaklarının arası, dirseklerimiz de dahil olmak üzere el ve kolumuzu yıkıyoruz. Üç kez su verip sonra da ovuyoruz. Elimizi ıslatarak başımızın en az dörtte birini mesthediyoruz. Son olarak ayaklarımızı ayak aşık kemiklerini de kapsamak suretiyle yıkıyoruz.
Özetlersek, İmam Ebu Hanife'ye göre, yani Hanefi mezhebine göre abdestin farzları dörttür. Bunlar yerine getirilmezse abdestimiz sayılmaz. bir. Yüzü yıkamak. iki. Elleri dirsekler dahil olmak üzere yıkamak. üç. Başımızı meshetmek. dört. Ayaklarımızı aşık kemikleri dahil olmak üzere yıkamak. Allah kabul etsin.